Selamlar, Galatasaray haberlerinden herkese merhabalar. Biliyorsunuz Nikola Zaniolo yaklaşık 2-3 maçtır forma giymiyor. Nedeni hep sakatlığa bağlanıyor ancak Nikola Zaniolo'nun satılma durumu olduğu için şu an forma giymediğini belirtebiliriz. Oyuncuyla en ciddi ilgilenen ekip şu anlık için Zenit. Arkadaşlar biliyorsunuz Aston Villa ve Juventus'un bir takım ilgileri olmuştu Nikola Zaniolo için. Ancak beklenilen teklif gelmediği için Galatasaray ilk olarak Juventus'u reddetti. Ardından Aston Villa 27-28 bandına çıkaraktan tekrardan Galatasaray'ın istediği rakama ulaşamadı. Biliyorsunuz Zaniolo'nun çıkış maddesi 35 milyon euro. 30 artı 5 milyon euro olarak da halledilebilir. Ancak bu iki takım Aston Villa ve Juventus istenilen rakamı veremediği için Galatasaray tarafından reddedildi arkadaşlar. Şimdi durumla en ciddi ve oyuncuyla en ciddi ilgilenen ekip Zenit arkadaşlar. Biliyorsunuz Zenit UEFA'da başarıları olan bir takım ve şu an Zenit'in en ciddi ilgilendiğini söyleyebiliriz Nikola Zaniolo için. Zaniolo'nun çıkış maddesi 35 milyon euro dedik. Zenit 30 artı 5 milyondan bu işi halletmeye yakın. Zaten oyuncu yaklaşık 3 maçtır forma giymiyor. İlk maçta herkes sakatlığından dolayı tribünde olduğunu zannetti. Aslında o maçta sakattı evet. Ancak sakatlığı çok ciddi değildi. Yani bu sadece bir maçlık için olabilirdi. Yalnız oyuncu 2-3 maçtır. Hani neredeyse 4 maça çıkacak. Biliyorsunuz Salı günü, gelecek hafta Salı günü Olimpia Ljubljana ile bir rövanş maçımız var Galatasaray olarak Rams Park'ta. Orada da forma giymesini beklemiyoruz. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Zaten dün akşam saatlerinde oynanan Kayserispor maçında da forma giymedi Zaniolo. Üstelik yedek kulübesinde dahi yoktu. Yani bu kadar ciddi denle bir sakatlık. Hani sakatlığı bile açıklanmadı o derece. Sadece Adele'de bir zorlanma falan dediler. Ancak Adele zorlanması 2-3 maçlık bir şey değil. Bunun ben kesinlikle bir transferin çağrışımları olduğunu düşünüyorum. Ve Zaniolo'nun gitmesine yakın bir zaman içerisindeyiz. Nikola Zaniolo yaklaşık 35 milyon euroya Zenit'e gidebilir. Hatta ben gideceğine kesinlikle ve kesinlikle inanıyorum. Ki zaten transfer sürecinin bitmesine az günler kaldı. Nikola Zaniolo için zaten Erden Timur Ağustos ayını göndermişti. Ağustos ayında gidebileceğini söylemişti Nikola Zaniolo için. Bu denli bir transfer müthiş olur. 35 milyon euro gerçekten çok büyük bir para. Ki Galatasaray zaten Şampiyonlar Ligi gruplarına kalsa yaklaşık 15 milyon euro civarında bir gelir elde edecek. Sadece gruplara kalması halinde ki galibiyet başına 2.8 milyon euroluk bir bütçe ayrılmış Şampiyonlar Ligi için.
Her kulüp başına. Ve Zaniolo'nun gitme durumu olursa ki büyük ihtimal gidecek diye düşünüyorum. İlk alınacak futbolculardan biri Milot Rashica, ikincisi Sergio Ramos ve bir de Nicolo Zaniolo'nun yerine biliyorsunuz Tete aldı. Ancak bir futbolcu daha alınacak diye düşünüyorum Nicolo Zaniolo'nun yerine. Arkadaşlar durum ciddi. Zenit'le Nicolo Zaniolo arasındaki ilişkiler güçlenmeye başladı. Nicolo Zaniolo sıcak bakıyor Zenit'e gitmeye. Durum gidişatına göre bakacağız arkadaşlar. Elimizden geldiğince bu sıkı haberleri paylaşmaya gayret göstereceğiz. Dediğimiz gibi 35 milyon euro bandında bir transfer bekliyoruz Nicolo Zaniolo için. Galatasaray haberleri bu kadardı. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray haberleri için bizi takipte kalmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.